Niye karanlık Ayşe? Çok güzel lokmalarımız kabarmaya başladı gördüğün gibi. Evet, göster.
Anne, çok büyük oldu.
Evet, güzel. Daha da küçük kesebilirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlar. Çok güzel tarif, hemen kabaran bir tarif. Bunu ekleyeceğim zaten. Sadece nasıl yapıldığını, nasıl kesildiğini görün diye göstermek istedim. Şu şekilde kızgın yağda kızartıyoruz. Önce bir tavayı yapalım bakalım. Çok pratik ve çok kolay bir tarif arkadaşlar. Altını tam açtım. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum oradan. Şöyle göründüğü gibi. Birazdan döndüreceğim hepsini. Aslında yağ bol koyabilirsiniz. Ben çok koymak istemedim. Şöyle görün. Üzerine ne yapacağım? Tabii ki şerbet yapmayacağım. Üzerine çikolata sosu yapacağım. Dökeceğim. Lokma, bildiğiniz çikolatalı lokma yapacağım. Evet. Tarifi de söyleyeyim. Açıklama yapmaya da hiç gerek yok aslında. 3 su bardağı ılık su koydum. Bir paket kuru maya koydum. Bir tatlı kaşığı şeker ve yarım çay kaşığı da tuz koydum. Unu nasıl ayarladım arkadaşlar? Unu da şey yapıyorsunuz, kek hamuru kıvamında. Hatta ben biraz daha şey yaptım, koyu kıvam yaptım. Çünkü çok da kıvamı cıvık olduğu zaman torbadan, sıkma torbasından dökülüyor. Sıkması zor oluyor. Ama görüyorsunuz nasıl kabardıklarını. Bu şekilde yaparak hemen 2 dakikada çayın yanına güzel bir tatlı oluşturabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun.